Günlük rutinlerinize yetişebiliyor, dış dünyaya karşı hiçbir şey yokmuş gibi gözüküyor. Fakat içten içe çok kaygılı, bitkin, yorgun ve üzgün mü hissediyorsunuz? O zaman bu neye işaret ediyor olabilir? Gelin biraz konuşalım. Merhaba, ben klinik psikolog Elif Gerçek. Bugün sizlere yüksek işlevli depresyon nedir? Birazcık bundan bahsediyor olacağım. Yüksek işlevli depresyon da aslında normal depresyon dediğimiz depresyona göre hiç de azımsanamayacak kadar zorlu bir süreçtir. Fakat burada kritik nokta şudur ki siz dış dünyadaki rutinlerinize devam ettiğiniz, dış dünyadaki sosyal hayatınızı aksatmadığınız, dışarıya karşı çok kahkahalar, gülücükler savurduğunuz için arkadaşlarınız, aileniz ve sosyal çevreniz belki bu durumu anlamayabilir. Anlamadığı için de gerekli hassasiyeti ve desteği göremiyor olabilirsiniz. Özellikle kendinizi de ifade etmiyorsanız çevrenizdeki insanlar sizi anlayamadığı için hem sosyal hem de romantik ilişkilerinizde problemler yaşıyor olabilirsiniz. Burada kişiler yoğun negatif duygu durumu başta olmak üzere yeme problemleri, uyku problemleri, disosiye olma, odaklanamama, korku, kaygı, üzüntü gibi ve düşük özgüven problemleri gibi hayatın çeşitli alanlarından problemlerle karşı karşıya kalabilirler. Ve kişi bu problemlerle baş etmek için bazen destek aramak yerine, çevresinden destek istemek yerine kendisine uyarıcı etkenler arıyor olabilir. Bu etkenler de kişiye kısa süreli bir rahatlama ve huzur verse de uzun dönemde bu uyaranlar depresyonu güçlendirecek ve pekiştirecek bir döngü oluşturuyor olur. Hayatın getirdiği problemlerle bu duygu durumlarını zaman zaman hepimiz yaşıyoruz. Fakat eğer ki bu durum geçmiyorsa, siz adeta kapana kısılmış hissediyorsanız burada mutlaka bir uzmanla ve bir terapistle çalışmak size yardımcı olacaktır.